Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti, Hazreti Mevlana ve Şems Tebrizi'nin diyarı Konya'dan hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben 2020 Konya Temsilci Genç Adayı Dursun Koçak. 1999 yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde dünyaya geldim. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimlerimi Kayseri'de tamamladım. Şu anda üniversite eğitim hayatıma Necmettin Erbakan Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü 3. sınıf öğrencisi olarak devam etmekteyim. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın gençlik merkezleriyle üniversitenin ilk yıllarında tanıştım. Yaklaşık bir yıldır Konya Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik liderliği yapmaktayım. Aynı zamanda Necmettin Erbakan Üniversitesi Gençlik ve Spor Bakanlığı temsilciliği ve Kredi Yurtlar Kurumu Tahir Büyükkörükçü Yurt Temsilciliği görevini yürütmekteyim. Ayrıca AFAD gönüllüsü olarak birçok gönüllülük faaliyetlerinde aktif olarak yer almaktayım. 2020 Gençlik Haftası'nda Konya'mızı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, devlet erkanı ve diğer temsilci arkadaşlara en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyorum. Devlet büyüklerimizin tecrübelerini dinlemek ve diğer temsilci arkadaşlarla istişarelerde bulunmak için 2020 Konya Temsilci Genç Adayıyım.